Dünyada eşi benzeri olmayan bir proje. Hayal edin, tam altmış beş virgül beş milyon ton ağırlığında bir baraj. İnşaat tam on sekiz yıl sürdü ve bu da onu insanlığın şimdiye kadar gerçekleştirdiği en ağır mühendislik projesi haline getirdi. Bu devasa baraj, Çin'in en güçlü su yolu olan Yangtze Nehri üzerinde yer alıyor. bin dokuz yüz doksan birde meydana gelen ve otuz milyar dolar zarara yol açan yıkıcı bir sel felaketinin ardından bu proje doğdu. Karar verildi. Bir çözüm inşa edilecekti ve bu çözüm gerçekten de tarihe geçti. Projenin maliyeti bir milyondan fazla insanın yeniden yerleştirilmesi dahil olmak üzere felaketin kendisi kadar büyüktü. Barajda otuz iki güç ünitesi bulunuyor. Bunların altısı yer altında yer alıyor ve yüz terawatt saat güç üretiyor. Bunu anlamlandırmak için bu kadar enerji üretmek için bir termik santralin elli milyon ton kömür yakması gerekirdi. Ama güzelliği sadeliğinde yatıyor. Üç Boğaz Santrali tüm bu görkemine rağmen basit bir tasarıma sahip, klasik bir ağırlık tipi, beton baraj ve yüzeyde bir savak sistemi. İstatistikler mi? yirmi yedi virgül iki milyon metreküp beton ve dört yüz elli bin ton çelik kullanıldı. Yüksekliği yüz seksen beş metre, altı yüz altı fit, uzunluğu ise iki virgül üç kilometre, bir virgül dört mil. Karşılaştırmak gerekirse sekiz yüz yirmi sekiz metrelik Burj Khalifa'yı inşa etmek için seksen beş kat daha az beton ve yedi virgül beş kat daha az çelik kullanıldı. İşte ölçek bu kadar devasa. Üç Boğaz Barajı, insan dehasının, mühendislik gücünün ve muazzam ölçekteki projelerin simgesi haline geldi.